Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Her birinizin böyle olduğunu ümit ediyorum. Tekrar yeni bir açılım için sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Ve bugün yapacağım açılımda da aklınızdaki kişinin size beğendiği ve beğenmediği yönlere bakmaya çalışacağım. Tabii ki sonrasında da duygularını sormuş olacağım arkadaşlar. Yani 3 bölümden oluşan bir açılım olacak. İnşallah en doğru kanaldan en doğru bilgileri aldığımız güzel, farkındalık dolu bir açılım olsun arkadaşlar. Bunun için niyet ediyorum. Tabii ki de tüm niyetlerim kanalıma abone olan, yani bana destek olan arkadaşlarım için geçerlidir. O yüzden alma verme dengesini korumak adına kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Ki buradan çıkan tüm güzel niyetler sizi de bulsun diye. Evet, haydi bakalım. Şimdi vakit kaybetmeden bir bakalım. Aklınızdaki kişinin sizde beğendiği ve beğenmediği yönler. Önce beğenmediği yönlerle başlayalım mı arkadaşlar? Öyle geldi içimden. Beğendiğini sona bırakalım. Aklımdaki kişi diyelim. Beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi. Bu kişi de beğenmediğin özellikler neler? Bir söyle bakalım. Neleri beğenmiyorsun? Neleri değiştirmesini istiyorsun mesela? Evet. Neleri değiştirmesini istiyorsun, beğenmiyorsun? Bir söyle. Bakalım neler çıkacak arkadaşlar. Haydi bakalım. Şuradan alayım. Evet, şimdi arkadaşlar sizin içinizdeki gücü çok fazla açığa çıkaramadığınızı düşünüyor aklınızdaki kişi. Şimdi bu güç derken kariyer konuları olabilir, iş konuları olabilir. Bu konularla ilgili tam anlamıyla potansiyelinizi kullanmadığınızı ve gerçek anlamda kendinizi öne çıkaramadığınızı söylüyor arkadaşlar. Evet, ben diyor onun çok daha fazla potansiyelini kullanmasını, özellikle iş konularıyla, kariyer konuları, eğitim konuları olur. Bunlarla ilgili kendini öne çıkarmasını istiyorum. Yani sizin güçlenmenizi isteyen bir kişi var aslında. Ve onun dışında arkadaşlar bu kişi hayatınızda sizin çoğu zaman doğru kararlar alamadığınızı, bir şekilde egonuzu çok fazla öne çıkardığınızı söyler. Yani der ki egosunun arkasına saklanıyor. Yani doğru kararlar almaya çalışıyor ama bu doğru kararları alırken sürekli çatışma içine giriyor. En büyük çatışması zaten kendiyle ve egosunu da hiç olmadık yerde aniden açığa çıkartıyor. Bazen onun arkasına sığınıyor. Böyle olunca da zaten doğru kararlar alması mümkün olmuyor diyor arkadaşlar. Ve Bir diğer sizde beğenmediği özellik arkadaşlar çok ani değişen bir ruh halinizin olması. Yani böyle çok stabil, aynı çizgide gitmeyen, bir gün iyi, bir gün kötü, bir gün sanki çok istiyormuş gibi, bir gün hiç istemiyormuş gibi böyle değişken ruh halinizin ona yansıdığını söylüyor. Ve diyor ki tam olarak onu keşfedemiyorum. Yani gerçek anlamda istiyor mu, istemiyor mu, neyi sever, neyi beğenir? Belki bununla ilgili bile olabilir. Evet, yani neleri beğenirsiniz, nelerden zevk alırsınız? Belki kişi bunun farkında bile olmayabilir arkadaşlar. Burada da kafası karışmış durumda. Ve onun dışında bir kısmınız için ona çok fazla bağımlı olmanız onun hoşuna gitmeyen bir özellik arkadaşlar. Yani belki 7/24 birlikte olmak istiyorsunuz, sürekli her şeyi onunla yapmak istiyorsunuz ve hayatınızın merkezini ona aldıysanız bu da kişi için sıkıcı bir durum olmuş ve diyor ki bu kadar dip dibe olmak, bu kadar koşulsuz her şeyi birlikte yapmaya çalışmak gerçekten beni sıkan bir şey. Birazcık beni bu durumda özgür bırakmasını istiyorum diyor. Ve onun dışında arkadaşlar henüz sizin bazı konularla ilgili uyanmadığınızı söyler. Evet, bu ruhsal bir uyanış, bundan bahsediyoruz. Burada farkındalık vardır, kendi kırmızı çizgilerin farkında olmak vardır. Kendisiyle ilgili beğendiği ve beğenmediği yönleri açığa çıkarmak, kesin ve net bir şekilde kendini ortaya koymak vardır. Sizin bu konuda da bir belirsizlik yaşadığınızı söyler ve der ki henüz bir olgunluğa eriştiğini düşünmüyorum. Henüz bazı konularla ilgili uyandığını, gereken dersleri aldığını düşünmüyorum. Özellikle de burada hayat amacıyla ilgili veriyor arkadaşlar. Bakın yani kişi hayat amacınızı netleştirmediğinizi, yönünüzü tayin etmediğinizi söyler. Tabii ki bu iş olabilir ve tabii ki burada maddi telaşeleri de veriyor. Özellikle maddi konularla ilgili de yoğun sıkıntılarınızın olduğunu. Bu konularla ilgili <clears throat> net kararlar alamadığınız için pek çok şeyinizi sürüncemede bıraktığınızı ve o yüzden de hayatınıza bir yön tayin edemediğinizi söyler. Ve der ki pek çok şeyin özlemini çekiyor ama bunun için çok da bir şey yapmıyor. Yani evet istiyor, evet arzu ediyor, hasret kaldığı, özlem duyduğu çok fazla şey var. Ama gel gelelim bunun için çabası az, çabası az. Yani sizin aksiyona dönük eylemlerinizin çok az olduğunu söylüyor ve diyor ki istediği şeyleri alabilmesi için biraz daha aktif olmalı. Biraz daha eylem enerjisinde olmalı. Hem mutluluk istiyor, hem huzur istiyor, hem onu istiyor, hem bunu istiyor ama eyleme geldiğinde çok fazla bir şey göremiyorum diyor arkadaşlar. Ve onun dışında bir kısmınız için de özgürlük temasını öne çıkardı. Sizin yeterince özgür davranamadığınızı, Belki <clears throat> yaşadığınız çevreden, aile faktöründen kaynaklı olabilir bu. Ya da kendi kalıplaşmış bazı mantalite, düşünüş yapınızdan dolayı yeterince özgür olamadığınızı ve birazcık özgürleşmeniz gerektiğini söylüyor arkadaşlar. Ve bu şekilde aslında hak ettiğiniz huzur ve mutluluğu ki öncelikle içsel huzur ve mutluluğunuzu yakalayabileceğinizi söylüyor arkadaşlar. Ve onun dışında bu kişi sizin bazı konularda bir şeyleri ona açıkça söylememenizden rahatsız ve özellikle de bir kısmınız için, bakın hepiniz için söylemiyorum, kolektif bir açılım bu. Duygular konusunda tilkilik yaptığınızı söylüyor. Evet, yani aslında ona çok fazla aşık olduğunuzu, hatta burada drunk with love diyor, aşk sarhoşu olmak. Kişi sizin aşk sarhoşu olduğunuzu söylüyor. Fakat bir şekilde bunu ona belli etmekten kaçındığınızı, bir şekilde kurnazlık yaptığınızı ve bir kısmınızın da bir menfaat peşinde koştuğunuzu söylüyor arkadaşlar. Yani ondan bir beklenti içinde olabilirsiniz. Maddi anlamda bir çıkarınız vardır. Belki aynı iş yerinde çalışıyorsunuzdur. Yani burada sizde bir tilkilik, bir gizem, bir amaç için kendini saklayan bir yön görüyor. Biliyorum diyor, yani aşkımla sarhoş olduğunu ama kendini çekiyorsun, kendini geri tutuyorsun. Ya da işte bir şey istemek için yaklaşıyorsun ama ben biliyorum ki aslında bana sırılsıklam, kör kütük aşık olduğunu biliyorum diyor arkadaşlar. Ve onun dışında şunu söylüyor, sizde sevmediği bir diğer özellik arkadaşlar. Ona pek çok konuda şöyle yap, böyle yap, belki de işte bu huylarını beğenmiyorum demenize rağmen kendi kötü huylarınızın farkında olmayan biri olduğunuzu söylüyor. Ve diyor ki bana söylediği kadar biraz da kendine baksa ve kendini düzeltmeye çalışsa aslında çok güzel olur. Yani kendinizi birazcık değiştirmenizi söylüyor arkadaşlar. Duruşunuz, tutumunuz, ona yaklaşımınız, yaptığınız eleştiriler, bunlarla ilgili bir düzenleme ve tabii ki de kendi hayatınızı düzenlemek, tavrınızı düzenlemekle ilgili bir durumdan da bahsediyor arkadaşlar. Evet, bunlar sizde beğenmediği özelliklerdi. Şimdi sizde beğendiği özelliklere bir gelelim bakalım neler çıkacak. Haydi bakalım. <clears throat> Beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi. Haydi bakalım söyle o halde. Senin bu kişide beğendiğin özelliklerin neler? Bir de bunları söyle bize bakalım. Evet, haydi bakalım.
Bu kişide beğendiğin özellikler neler? Bakalım neler çıkacak. Evet, sadelik dedi arkadaşlar. Sadelik. Sizdeki sadeliği seven bir kişi var. Bu sadelik tabii ki konuşmalardaki sadelik olabilir, kendini ifade etmedeki, kılık kıyafetteki sadelik olabilir. Arkadaşlar, bu sizde beğendiği bir özellik olarak karşısına çıkıyormuş. Bunu söylüyor bize. Ve onun dışında arkadaşlar şunu söylüyor. Diyor ki sevgi, yani bana sevgiyle yaklaşması, bir şekilde bana kulak verirken sevgiyle yaklaşması, yani iyi niyetle yaklaşması, bu da hoşuma gidiyor. Sevgisini açığa koyuyor. Yani bir şekilde kalbini ortaya koyuyor. Ben bunu seviyorum diyor onda arkadaşlar. Ve onun dışında karar verirken ona da bir şeyleri soruyorsanız, ki burada öyle olduğunu söylüyor. Tek başınıza karar almayıp onun fikirlerini sormanızın gerçekten onun için çok önemli olduğunu söylüyor. Ve diyor ki bana danışması, akıl alması, bunlar çok hoşuma gidiyor diyor arkadaşlar. Ve onun dışında sizin farklı oluşunuzu söylüyor, biliyor musunuz? Ve diyor ki onun farklı oluşu benim için çok güzel bir özellik. Yani herkes de kendini aynı kefeye koymuyor. Herkesle aynı olmak için çalışmıyor. Ve ben bunu seviyorum. Onu olduğu gibi kabul ediyorum. Yani olduğu kadarıyla farklı haliyle onu seviyorum diyor arkadaşlar. Ve onun dışında bir kısmınız için de arkadaşlar kahkaha dolu olmanız, yani yaşam sevinci içinde olmanız onun için bir artı özellikmiş arkadaşlar. Bunu söylüyor ve diyor ki neşesini seviyorum. Ben onun neşesini çok seviyorum. Farklılığını seviyorum. Bu farklılık tabii ki tarzınızda, giyim kuşamınızdaki farklılık olabilir. Farklı dünya görüşlerine sahip olmanız ve bunu özgürce ifade etmeniz olabilir ve neşeli yönünüzü seviyor arkadaşlar. Onun dışında sizin başladığınız bir işi bitirmeniz sizde çok sevdiği bir özellik. Yani önemli bir işe başladığınızda onu ertelemeden hemen bitirmeniz olumlu bir özellik. Onun dışında yine bir kısmınız için arkadaşlar ailenize duyduğunuz sevgi, yani ailenizle kurduğunuz bağ, işte anne olur, baba olur, kardeşler olur. Bunlarla aranızda kurduğunuz bağı çok beğeniyor. En çok sevdiği özelliklerden birisi bu. Onun dışında bir kısmınız spor yapıyordur belki. Hani açık havada yürüyüş yapmak, egzersiz, koşmak, fitness, yani bir şekilde sporla iç içe oluşunuz ya da bir kısmınız için tabiatla vakit geçirmeniz arkadaşlar. Doğayı seviyor oluşunuz, hayvanları seviyor oluşunuz ya da böyle bir ortamda, doğal ortamda yaşıyorsanız bu onun sevdiği bir özellik olarak karşımıza çıkıyor.
Ve onun dışında şunu seviyor, şunu seviyor. Çok fazla beklenti içinde olmayışınızı seviyor. Yani evet, beklentilerini çok fazla yüksek tutmuyorsunuz ya da belki bu beklentileri çok fazla yansıtmıyorsunuz. Bir şekilde bu var. Onun dışında gerektiği yerlerde sükunet ve sessizlik içinde kalmanız, kendinizi çekmeniz, belki çok öfkelendiğinizde hani ona bir şey söylemek yerine ortadan kaybolmanız, sessizlik ve sükunet enerjisi içinde olmanız, bu da onun hoşuna gidiyor. Düşünceli oluşunuz hoşuna gidiyor ve tabii ki de kendinizi yenileme isteğiniz arkadaşlar. Yenileme, tazelenme, değişim, dönüşüm isteği içinde oluşunuz. Belki bunu yapıyorsunuz, belki bunu yapmaya niyetlendiniz. İşle alakalı olur, güncel olur, kendi fiziki özelliklerinizle ilgili olur. Bir şekilde bu tazelik ve yenilenme enerjisini de <clears throat> siz de görmek onun hoşuna giden özelliklerinizden bunu söyleyebilirim. Peki o halde sevmediği ve sevdiği özellikleriniz, yani beğendiği ve beğenmediği özellikleriniz bunlardı. Şimdi ben şuna bakmak istiyorum. Diyorum ki beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi tam da şu anda bu kişiye karşı en gerçek duygularını söyler misin? Tam da şu anda beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi bu kişiye karşı en gerçek duygularını söyler misin? Evet, asılan adamı bir ters çevirdi şöyle. Peki, aldım o zaman. Bakalım neden bu kartı verdi. Evet, hemen ardından değnek asını verdi. Başlangıçlar kartımızdır biliyorsunuz. Büyücü, kılıç onlusu ve güneş kartı. Evet, bu güneş kartını gördüğümüz iyi oldu. Peki, devam edelim. Evet, size haksızlık yaptığını düşünüyor arkadaşlar ve bu yaptığı haksızlıklardan dolayı da aslında şu anda kendi içinde bunları telafi edebilmek adına düşünüyor. Kaldı ki bu sizin ona yaptığınız bazı haksızlıklar da olabilir. Belki de bundan dolayı kendini çekmiş ve asılan adam pozisyonunda hareketsiz, kımıltısız duruyor olabilir ama kendi içinde zihnen çok aktif olduğunu, çok fazla düşündüğünü söyleyebilirim arkadaşlar. Yani ben tüm seçenekleri söylüyorum. Siz içinden uygun olanları lütfen alınız. Ve şunu söylüyor, diyor ki yani evet, ben onunla dengeye gelmeyi çok istiyorum. Biliyorum aradaki ilişki çok zor bir ilişki. Ki büyücü kartında arkadaşlar imkansızı imkanlı hale getirme vardır.
Yani bu kişi aradaki ilişkinin zor bir ilişki olduğunu biliyor ama bir şekilde hani bir şeylerin hallolabileceğini de düşünüyor. Çünkü diyor ki bakın ben onu seviyorum. Kalp tutan erkeği bize verdi. Yani belli ki kule kartıyla birlikte yıkılan, değişen, dönüşen inanılmaz derecede fazla durum olmuş arkadaşlar. Ama değnek ası ve kalp tutan erkek gayet olumlu çıktı. Yani bu kişi sizinle tekrardan bir başlangıç istiyor. Çünkü diyor ki benim duygularım var. Duygularım bitmiş değil ama adaletle ilgili, adil olma ile ilgili bazı sıkıntılar yaşadık. O bana yaşattı ya da ben ona yaşattım. Bir şekilde bu konuyla ilgili doğru yolu bulmamız gerekiyor. Kendimizi şifalandırmamız, aydınlatmamız, doğru yolu bulmamız gerekiyor. Gereksiz inatlardan uzaklaşıp artık doğruyu bulmamız gerekiyor. Bunu birbirimize borçluyuz. Çünkü ben onu seviyorum. Ona karşı boş değilim, duygularım var dediği bir durumu söz konusu. Yani bu kişinin size karşı romantik duyguları var arkadaşlar ve arada yıkılan, değişen, dönüşen tüm olaylara rağmen bu kişi bir şekilde değnek asıyla tekrar iletişime geçmek, tekrar konuşmak, bir başlangıç yapmak istiyor. Ufak ufak bir başlangıç, yenilenme söz konusu arkadaşlar. Ve şu anda onu en çok düşündüren şey de şu. Ay kartıyla birlikte negatif tutumlar, negatif durumlar. Çok duygusal bir insan ve şu anda da gerçekten çok duygusal bakıyor olaylara. Özellikle de aranızda netleştiremediğiniz, konuşulmasına fırsat kalmayan durumlar onun için büyük bir sıkıntı. Nasıl yapsam, nereden başlasam şeklinde son derece fazla hayal kuruyor. Zaten bakın Kupa yedilisi bizim hayalperest kartımızdır. Kişi bir çıkış yolu bulmaya çalışıyor. Aslında kafasında birden fazla fikir var. Fakat hangisine netleşeceğine karar verememiş. Çünkü diyor ki bir an önce bu karamsarlığı geride bırakmalıyım. Yani çözmem gereken şeyler var, çözmeliyim. Çözemediğim takdirde bunlar bende bir takıntı haline geliyor. Bunlar bana hayatı zindan ediyor dediği bir durumu söz konusu arkadaşlar. Ve size karşı aslında çok büyük bir bağlılık da devam ettiriyor ki bu kartta bir bağımlılık da vardır. Bakın zincirlerle bağlı bir insan vardır. Yani ne yaparsa yapsın aslında sizden kopamadığını, sizi düşünmeden, sizinle ilgili hayal kurmadan, size karşı duygularının olmadığı bir gün bile geçirmediğini söyler. Ve der ki ben aslında sana çok yoğun bir bağımlılık çalıştırmışım. Yani ben bunu sadakat sanıyordum, bağlılık sanıyordum ama bu farklı bir şeymiş dediği ve duygularıyla şu anda yüzleştiği bir dönemde. Ve bakın çok fazla düşünüyor arkadaşlar. Zaten söylemiştim, sizinle ilgili çok fazla düşünüyor. Ve diyor ki bu ilişkiyi nasıl dengeleyebilirim? Evet, çok zor bir ilişki. Evet, bazı şeyler temelinden sarsıldı, dengeler bozuldu ama ben bu ilişkiyi toparlayabileceğime inanıyorum diyor. Özellikle bu kişi Sizinle iletişime geçerek arkadaşlar bazı güzel cümlelerle, tatlı cümlelerle, belki önceden hiç kullanmadığı cümlelerle ve iletişim tarzıyla aslında bir şeyleri dengeleyecek gibi, şu an bunun hazırlığını yapıyor gibi geldi bana. Çünkü her ne kadar yaralansa da arkadaşlar, her ne kadar aranızda geçen olaylardan dolayı o acıları, o konuşmaları ilk günkü gibi hatırlasa da bir şekilde sizinle iyileşmek istiyor arkadaşlar. Güzel bir yol açma niyetinde, yeni bir kapı açma niyetinde ve bir haberleşme niyeti de var. Ve bu haberleşmede temiz ve güzel haberler gelecek gibi. Çünkü bu kişi arkadaşlar değnek şövalyesiyle birlikte çok ani bir geliş planlıyor size. Tutkuları çok artmış, özlemi çok artmış, bir an önce onunla olsam, onun yanında olsam şeklinde dayanamayacak, özlemine dayanamayacak bir noktaya gelmiş diyebilirim. Ve bir güzel haber daha arkadaşlar, kişi eğer aranızda geçen ilişkide ya da yaşanan olaylarda sürekli kötü şeyleri kafaya takan, nostalji çalıştıran karamsar bir kişilikse Güneş kartıyla birlikte ve tabii ki de bu kartımızla birlikte artık çok daha olumlu bir pozisyona gelecek diyebilirim. Güneş kartıyla birlikte çok daha olumlu, aslında aranızdaki ilişkide her şeyin kötü olmadığına, aslında yaşanan çok da güzel şeyler olduğuna dair ve bunları devam ettirebiliriz. Evet, çok daha mutlu, çok daha pozitif ve sıcak enerjilerde olabiliriz dediği bir duruma gelmiş gibi gözüküyor. Bunlar da aklınızdaki kişinin duygularıydı arkadaşlar. Peki. O zaman ben bir de şuna bakmak istiyorum arkadaşlar. İlerleyen dönemlerde bu kişiyle ne gibi bir süreciniz olabilir? Yakın dönemden bahsediyorum. Evet, yakın dönemde beni dinleyen arkadaşım ile aklımdaki kişi arasında nasıl bir ilişki meydana gelebilir? Nasıl bir ilişki meydana gelebilir? Neler yaşanabilir? Bir de buna bakalım. Evet, haydi bakalım arkadaşlar. Bakalım ilerleyen dönemlerde kartlar bize neyi verecek? Evet. Kişi ikilemlerinden kurtulacak bir kere arkadaşlar. Şimdi bu kişi normalde bir şeye odaklanmakta zorlanan biri. Seçim yapmak onun için dünyanın en zor şeylerinden biri. Kaldı ki hani etrafı çok kalabalık olabilir ve odaklanma zorluğu çekiyor olabilir. Etrafındaki kalabalık çevreden, işte aile çevresi olur, sosyal çevre olur, bunlardan dolayı ama bir şekilde bu kişinin Bir seçim yaparak duyguları baskın gelerek bir seçim yapma noktasına geleceğini söyleyebilirim. Yani aranızda yaşanan her ne varsa negatif olan süreçler bir şekilde bu kişinin duyguları ağır basacak arkadaşlar ve tabii ki kişinin içindeki o merhamet duygusu da açığa çıkacağı için çok daha güzel bir süreç olacak gibi gözüküyor. Ve kişi aslında sizinle başlattığı süreçteki değnek asını yine verdi. Burada bir süreç başlayacak. Henüz biten bir durum söz konusu değil. Burada bir süreç başlatacak ve bazı şeylerden tövbe edecek. Ama burada dikkat etmemiz gereken şey gerçek anlamda hani tövbe ettiği şeylerle ilgili olarak kişi bazen hani arkanızdan iş çevirebilir. Yani yapmayacağım dediği bir şeyi yapabilir. Görüşmeyeceğim dediği biriyle görüşebilir. Bir şekilde burada bir tövbe olacak. Evet, bir daha yapmayacağım, bir daha aynı hareketleri tekrarlamayacağım diyebilir başlangıçta. O güzel yaptığınız başlangıçta ama sonrasında böyle yine arkadan bazı tilkilikler, kurnazlıklar, sizin haberiniz olmadan bazı iş çevirmeler durumu olabilir arkadaşlar. Ve onun dışında burada kişiyle alakalı olarak şimdi tılsım kraliçesi olarak sizi verdi. Burada parayla ilgili konulardan dolayı size karşı bir öfkelenme durumu olabilir. En başta kendisiyle ilgili böyle bir durum olacak. Belki parasal durumunu oturtamadığı için, belki parayla ilgili beklentileri karşılanmadığı için, belki sizden para isteyip de bunları alamadığı için. Arkadaşlar sanki aranızda maddiyatla ilgili, sanki kariyerle ilgili böyle bir öfke durumu olacak. Yani kişinin önce kendi kendine, kendini doldurması, kendine kızması ve sonra da size bir patlama durumu olabilir arkadaşlar. Fakat sonrasında bu kişiyle bir yer değiştirme yapacaksınız. Yani eğer uzakta oturuyorsanız bir araya gelmek ya da zaten bir aradaysanız birlikte bir yolculuğa gitmek, bir yer değişikliği, teke tek kalmak aslında bazı sıkıntıların, sinir ve öfke durumlarının dinmesine sebep olacak. Bunu söyleyebilirim. Bu gittiğiniz yerde gerçekten ciddi anlamda rahatladığınızı, birlikte o güne kadar konuşamadığınız konuları konuşup rahatlayacağınızı söyleyebilirim. Ve özellikle de sizin bu kişiye karşı duygularınız inanılmaz derecede artacak arkadaşlar. Tam bir kupa kraliçesi gibi sevecen, fedakar, anaç tavırlar içerisine girdiğiniz, duygularınızı son derece gösteren ve karşı tarafa ileten bir pozisyonda yaşayacağınızı söyleyebilirim. Ve her ikiniz arasında da aslında uzun vadede arkadaşlar duygular sağlamlaşacak. Ve siz artık değnek üçlüsüyle birlikte geleceğe dönük planlar yapmaya başlayacaksınız ve birbirinizle bir güç açığa çıkarmış olacaksınız. İşte geleceğe dair hayaller, beklentiler, işte şunu ne yapalım, bunu ne yapalım şeklinde çok fazla birbirinizle konuşmalar ve geleceğe dair planlar. Bir adım atmak, onun sonucunu beklemek mesela. Bir şey satın almak, sonrasında işte ne yapalım şeklinde düşünmek. Uzun vadeli planlar, işte işle ilgili olur, yaşamla ilgili olur, evle ilgili olur. Bu tarz durumlarınız öne çıkacak gibi gözüküyor. Yani anı değerlendirelim değil de böyle geleceğe dair değerlendirmeler öne çıkacak gibi gözüküyor. Ve sizin gücünüz bu ilişkide artacak arkadaşlar. Özellikle doğru iletişim kurduğunuz takdirde bu kişi biraz böyle yola gelmez zor bir kişilik gibi gözüküyor ama siz iletişim yeteneğinizi kurduğunuz takdirde, ki bu sizde var gibi gözüküyor. Bu karşınızda yola gelmeyen insanı, yani aslan gibi görünen bu insanı bir kediye çevirmeniz mümkün gibi gözüküyor. Burada yalnız iletişim tarzınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Böyle olduğu takdirde aslında pek çok kapıyı açmış olacaksınız. Özellikle de kişinin size açmadığı alanları, belki arada bir engelleme varsa bunun kaldırılması durumu, sürekli gardını alan, sürekli kendini savunan biri ise kurduğunuz bu güzel iletişimle kişinin size kendini açacağını ve artık aranızdaki ilişkinin çok daha renkli, çok daha eğlenceli bir boyuta geçeceğini söyleyebilirim. Onun dışında arkadaşlar şöyle bir durum da açığa çıkabilir. Kiminiz için, tabii hepiniz için söylemiyorum. Ailesiyle sizin aranızda kalabilir. Burada bir seçim yapma durumu olabilir arkadaşlar. Bu tabii ki birazcık tadınızı kaçırabilir. Yani kişi daha fazla ailesiyle vakit geçiriyor olabilir ve bu aileden dolayı da size vereceği sözleri zamanında tutmayabilir ya da bazı vaatler vermekten kaçınabilir. Ve bu yüzden de hani çok fazla ilgisini göremiyorum, çok fazla zaman ayırmıyor, etrafı çok kalabalık ve ailesine çok düşkün diyebilirsiniz. Böyle de bir durum açığa çıktı. Bu konuya da dikkat diyorum arkadaşlar. Peki, şimdi Rumi'den de bir cümle seçmek istiyorum bugün beni dinleyen arkadaşım için. Bakalım ne geldi? Kadehlerin dörtlüsü geldi arkadaşlar. Yürek acısı gibi acı yoktur diyor. Evet, yürek acısı gibi acı yoktur. Evet. Peki, buradan da bir mesaj seçelim. Manevi mesaj geldi. Burada da şöyle söyler. Yönetilme, sen önce kendini yönet. Etki altında kalma, etkiyi sen yarat. İçte başlat enerjiyi ve aksın dışa doğru. Evet, aslında ikisini birlikte düşündüğümde arkadaşlar şu an belki çok büyük acılar yaşıyorsunuz ve gerçekten de bu yürek acısı tarif edilebilen bir şey değildir. Ama ne diyor manevi mesajda? Önce sen kendi içinde bu enerjiyi başlat. Yani iyileşme enerjisini, olumlu düşünme enerjisini başlat. Gör bak sonra etrafına nasıl yayılıyor, nasıl kendini tedavi ediyorsun, iyileştiriyorsun. Yani birazcık kendi içinize dönüp bir şeyleri tedavi etme konusunda istekli olmanız mesajı bugün açığa çıkıyor gibi geldi bana arkadaşlar. Evet, tüm olumlu olanları aldık, kabul ettik ve çok şükür öyle de oldu diyelim. Bugün de benimle birlikte oldunuz, bana zaman ayırdınız. Sizlere çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene kadar lütfen kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.